Hoş geldiniz hocalarım, e, Vakit Ödülü sahipleri, İlim Akademisi dostları, Vakit Ödülü alanların yakınları. E, hepinize hoş geldiniz. E, evet, güzel bir günde bir aradayız. E, ben yine de bu töreni e, e, Kahramanmaraş depremlerinde hayatını kaybedenler ve hepinize e, başsağlığı dilerim başlamak istiyorum. Güzel. oldu. Gençlik insanlarını, bilim akademisi kurucuları ödüllendirmeyi çok önemli gördüler ve bu konuda yoldaşarak kaynak yaratma teşhimi düştüler. İlk ödülleri 2013 İslam ulumuna göre 100 yıl okuyorlar. Bizim bilim akademisi üç temel olmazsız olmazlar: niyakat, dürüstlük ve özgürlük akademik konuda ve her konuda aslında. Dolayısıyla bunları gözetecek ödülleri dağıtıyoruz. Ödül sayfeleri ödüllerini alıyorlar. Ödül hocam, ee, çok güzel bir şey. Ee, yavaş yavaş kimlerde ödül alanlardan bazıları bizimde olmaya başladılar, yarısı içinmeye başladılar. Bu da bize çok onur ve keyif veriyor. Birinci ödül. 60 kişiden, evet, 143 kişiden 22'si sınıf dışına taşınmış. Yani her 7 genç bilim insanından bir tanesi e, günlük hayatına yurt dışında devam etmeye karar vermiş. Beyin göçünden bahsediyoruz, bu rakamlar üzerinden bahsedeceksek e, tabla budur. Bu yeni öldürmemiz gereken bir e, akış. E, bizim çok önem verdiğimiz bir konu. Umurum ki derece iyi birlikte bakacağız. Ee, Birbirlerinden ayrılmış olanlar Türkiye'ye fayda sağlamaya devam ediyorlar. Bunu da bulamak isterim. Bir kayıtlıydıki ismi de. Ama isimlerimizde e, de çok çarpıcı bir kişiden bir tanesi düşmüş olması bizi üzüyor. Size birkaç başka e, projemizden de bahsetmek istiyorum. E, Şimdi, işte, hani gideceğiz. Cumhuriyetimizin üç yılına geldik ve biz geçen sene sonundan itibaren bir akademisi olarak ne yapmalıyız? Bu konuda bir ekip olarak e, bir komisyon kurduk, kafa katlattık ve e, Cumhuriyetimizin yılı için bir dizi panel düzenleme karar verdik. Herhalde bir tane olacak şekilde e, yazarlar hariç. Ve burada da seçilmiş konularda mesela ilgili sağlıkta da yaptık. ekonomistiyle, halk sağlıkçısıyla e, bir panelimiz oldu. E, çok güzel tartışmalar oldu. O e, paneli yüz yüze yapıyoruz İstanbul'da e, kredi kültür sanatta. Ama videoya da çekiyoruz, daha sonra koyuyoruz. Şu anda 17 bin kişi izlemiş durumda mesela bu videoyu. dolayısıyla e, e, herkes aç, bilimsel bir şeylerin söylenmesine aç. E, ve e, bunları takip ediyorlar. Bir dizi başka panel de planladık. Ekonomi, tarım, eğitim, hukuk, siyaset bilimler. Bunların hepsi planlandı, hepsi interdisipliner bir şekilde planlandı. Ancak 6 Şubat depremleriyle biz diğer panelleri birlikte ötelemek bir durumunda kaldık. Ve Şubat ayından itibaren, Şubat sonunda itibaren sesini duyan var mı panelleri yapmaya başladık. Galata'nın e, önderliğinde oluşturduğumuz e, üç uzmanlar ekibimiz var, üyelerimiz. E, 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 onlarla birlikte e, bu e, plan, panelleri planlıyoruz. E, bu üyelerimiz siber sağlam Halk yönetim konusunda çalışıyor kendisi. Endüstri mühendisi. Naci Gökler e, çalışıyor kendisi. Mühendislik çözümleri e, konusunda uzman ve Ersin Kalaycıoğlu siyaset bilimcisi o da e, nasıl aksiyon alınmalı, nasıl e, e, uygulanması gerekenler uygulanır hale doğru şekilde getirilebilir. bilimsel tarafından bakacak bir ortak talebimiz oldu e, Mart başında. Sonra e, her bir alanda ayrı ayrı üç kalemimiz daha olacak. İlkini Mart ortasında yaptık. Bu ay ikincisi var, daha sonra üçüncüsü var. Bu konuya da çok önem veriyoruz. E, takiplerinizi isteriz, e, bekleriz. E, yine bilimin ışığı ve cumhuriyetin ikinci yüzyılına bakarken e, depremde bizim en önemli meselemiz haline geldi. E, başka projelerimiz e, bugün e, yine size e, üyemiz Ece Göztepe'nin aktaracağı bu yılki e, akademik özgürlükler raporları. Biz her yıl hukukçu elerimizin öncülünde akademik özgürlükler raporları hazırlıyoruz. Ee, burada akademik konularda e, gelişmeler maalesef asla olmuyor ve ihlaller. Bunların tespiti anlamına gelen bir büstüman bulunur. Bunları da tercümesi yapıldığı olursa bunlar da da paylaşılmıyor. Bir çeşit büstümanlık gördük neler olduğunu. E, bugün e, yazılarımız. Daha önce bir ödül almış. Üç alanımız var. Sağlık bilimleri, sosyal bilimler ve fen bilimleri. Her bir alandan birer üyemizin yapacağı konuşmaları dinleyeceksiniz. Onlar da kendi alanlarında, kendi seçtiklerini bir herkesin anlayacağı bir taraftan platformu Sarkaç. Yaz okullarımızı yıllardır yapıyoruz. Kurulduğumuzdan beri aşağı yukarı farklı şekillerde değişik üniversitelerin işbirliğiyle her yıl yaz okulları yapıyoruz. Bu yılda bunlara devam ediyoruz. Raporlarımızdan da bahsettim. Tabii ki Yılın Konferansı her için önem verdiğimiz bir etkinliğimiz ve da önde gelen bilim insanlarını bilgisine katan, seçerek katan, büyüyen ve onların bilimsel görüşlerini yine halkın hizmetine sunmak için çalışan bir akademi. E, desteklerinizi sürmesini istiyoruz, bekliyoruz. E, desteklerin çok çeşitli şekilleri var. Biz başkalarına anlatarak da yapabilirsiniz. Geçen yılki e, raporu kitapçık halinde dışarıda var. E, alabilirsiniz daha de detaylı isterseniz. Ee, bunları söyleyerek ben dilim diline başlamak istiyorum.